Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların izleyiciyle buluşan ve kısa sürede büyük beğeni toplayan "Mehmed Fetihler Sultanı" dizisi, güçlü kadrosu ve çarpıcı sahneleriyle dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Tarihi gerçeklerle kurguyu ustaca harmanlayan yapım, şimdi de kadrosuna deneyimli bir ismi dahil ederek heyecanı artırdı. Sevilen oyuncu Metin Yıldız, dizinin yeni bölümlerinde izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Tiyatro sahnelerinden televizyon ekranlarına uzanan başarılı kariyeriyle tanınan Yıldız, komedi türündeki projelerle akıllara kazınmış olsa da, bu kez tarihi bir karakterle bambaşka bir yönünü gösterecek. Yapım ekibinden gelen bilgilere göre Yıldız'ın canlandıracağı karakter, hem entrikaların hem de dönemin siyasi atmosferinin merkezinde yer alacak. Bu gelişme, dizinin hayranları tarafından heyecanla karşılandı. Her bölümüyle izleyiciyi tarihin derinliklerine götüren "Mehmed, Fetihler Sultanı", yeni karakterlerin de dahil olmasıyla birlikte hikaye anlatımında yeni bir evreye giriyor. Diziye katılan Metin Yıldız'ın performansı ise şimdiden merak konusu. Ekran yolculuğuna emin adımlarla devam eden yapım, sezonun en çok konuşulan projeleri arasında yer almayı sürdürüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.